Şu an neredeyiz? Şu an Çıldır Gölü'ndeyiz ve çıldırtan manzarasıyla karşı karşıyayız. Arkamızda uçsuz bucaksız bir beyazlık var ve orası Çıldır Gölü. Biz de şu an Çıldır Gölü'nün üzerindeyiz. elli santimlik altımızda bir buz tabakası var. Ya öyle olduğunu söylüyorlar. Kardan dolayı gözükmüyor. Ama şöyle öncelikle şundan bahsedeyim. Kars'tan ve Ardahan'dan buraya gelebilirsiniz. Burası tam ikisinin de ortasında. Kars'tan biz bir saat on beş dakikada falan geldik buraya Kars merkezden. Ama biraz e, geç saatte geldik programımızın yoğunluğundan dolayı. Daha erken gelebilirdik. Erken gelseydik buradaki etkinlikler daha fazla olabilirdi. Böyle halay çekiyorlar buzda, buzun ortasını açıp işte balık tutuyorlar. Ama biz sadece şimdi kızak turu yapacağız. Kı- kızak turundan sonra tekrar geri döneceğiz. Çünkü hava da çok soğuk bu arada. Yavaştan o zaman şey turumuza geçelim, kızak turumuza geçelim. Çıldır Gölü'nün fenomeni Tekin abiyle beraberiz şu anda.
on altı yıldır burada hizmet veriyorum.
Evet abi.
İşte görüyorsunuz Türkiye'nin her bucağından yerli, yabancı turistler bize akın ediyorlar. Biz de aynen sizin gibi onları atlı kızak keyfi yaşatmaya devam ediyoruz. Hani sezonumuz iki ay. Ocak, Şubat, Mart'ta zaten gidiyoruz. on ay bu atlara bakıyoruz, iki ay koşuyoruz. Yani bu atlarımız sadece kızak için.
Siz mi başlattınız abi? Sizden önce bu olay yoktu herhalde.
Yani aynen. Ben işte bu işi icat eden kişi ben. Türkiye'mizde de, Doğu Anadolu'da da, Çıldır Gölü'nde de böyle bir atlı kızağımız var. Gelsin, gelsinler. Sizin aracılığınızla herkese saygılar, selamlar, Allah'a emanet olun. O yar benden küsülüdü, beni ondan barıştırın. Bir hava çal ejderemmi, telloyu çal, terekeme çal, Azeri çal, Kerem çal, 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 çal oynat Türkiye'min güzelleri.
Çal, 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 çal.
Samamarda köz kalmasın, çalınmayan saz kalmasın. Çıldırlı gelin, edalı gelin, on parmağın orada birden kınalı gelin, on parmağın orada birden kınalı gelin.
Gelin. <laughs> Aman abi sıkıntı olmasın.